RF3D'den herkese merhaba arkadaşlar. Reçine kaplama sıvılarımız geldi. Önceki Reels videolarımızda paylaşmıştık. Böyle ikili, tekli veya küçük şeyler de alabilirsiniz. Denemelik numunelerimiz mevcut. Son 4 litrelik bir stoğumuz var. Bundan sonra gelecek siparişleri diğer hafta Cuma günü toplu olarak çıkartacağız. Gördüğünüz gibi burada sumut kaplamanın etkisi ne kadar belli. FDM baskı parlaklığı ne kadar arttırmış ve sumut bir yüzey sağlamış. Bunlar farklı farklı şekilde satılmakta. Litrelik, 3 litrelik, 5 litrelik veya 200 milimlik olarak. Ben reçine kaplamayı denemek istiyorum diyen arkadaşlar için de 200 milimlik bu şişeleri ayarladık. Bizden sipariş verebilirler. 340 lira kargo dahil fiyatımızdır. 5 litre almak isteyen arkadaşlara ayrı bir fiyat hesaplaması yapmaktayız. Burada bir SLA baskı görüyorsunuz. Reçine baskı. Mesela bunun kalitesiyle bizim bu reçine kaplamamızdan sonraki kaliteler birebir aynıdır. FDM baskılarda da reçine baskı gibi sonuçlar alabilirsiniz. Siparişleriniz için bize Instagram, WhatsApp veya TikTok'tan mesaj atın.